Evet, herkese merhabalar. İpsala'da son köyümüz olan Sarıcaali köyündeyiz. Bakalım Sarıcaali köyü ne durumda? Şu anda yayınımız başladı. Sarıcaali köyündeyiz. İpsala'ya yakın olan e, sınır köylerimizden bir tanesi Sarıcaali köyü. Evet, şu ana kadar e, Sarıcaali'de kimseyi görmedik e, dışarıda. E, Trakya halkında, e, köylerimizde özellikle ciddi anlamda bir e, duyarlılık söz konusu. E, herkeste maske var neredeyse. Gerçekten e, kutluyoruz halkımızı da, e, bravo diyoruz. Evet. Evet, görüyorsunuz şu anda e, caminin olduğu alandayız. E, Sarıcaali Camii'nin önünden geçiyoruz yavaş yavaş. Evet, şu anda çalışmalar devam ediyor. Durak camimiz, evet. Köy meydanından yavaş yavaş alışveriş yapan e, halkımız var, köy halkı var. E, çok az sayıda bir arada insanlar var. Onlar da maskeleri takılı. Evet, şu anda görüyorsunuz Sarıcaali e, köyümüzdeyiz. Evet. Evet, halkımız önemli ölçüde e, evde kal çağrısına kulak vermiş durumda. E, köylerimizde çok az sayıda insanımız dışarıda. Bunlar da tahmin ediyoruz zaruri ihtiyaçlarından dolayı dışarıdalar. Evet. Son olarak Kermanoğulları Petrol şu anda görüyoruz ve Sarıcaali'den çıkıyoruz. Evet. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.